Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün köydeki ilk videom. Köpeğim Kiraz burada. Kiraz! Bir dakika arkadaşlar, çağırmam lazım. Şöyle. Kiraz! Arkadaşlar görmüyor. O yüzden yakından şöyle göstereyim. Neyse. Şöyle yanına gidelim. Yakından göstereyim size. Kiroş. Kiloşum benim. Ne yapıyorsun? Kiloşum. Arkadaşlar, tatlı mı tatlı değil mi? Şu surata bakın. Kiraz. Kiraz. Dur bir dakika. Kiraz. Sizce şu köpek tatlı değil mi? Öyle mi? Şuna bakın. <sighs> Almin ablamlardaki gofretten bile daha tatlı. Ve 5 yaşında olmasına rağmen, 4-5 yaşında olmasına rağmen çok tatlı. Kiraz gel oğlum. Kiloşum gel. Bir dakika. Şöyle yerleştirmem lazım. Evet Kirazcığım. Takipçiler hakkında ne düşünüyorsun? Hiçbir şey. Şaka yaptım, şaka yaptım. Çok iyi insanlar. Bazıları abone olmasa da onlar kötü ama. Neyse. Çok iyi insanlar gerçekten. Öyle düşünün. Ve bir de abone olursanız daha mutlu olurum. Bugün keyfim çok yerinde. Evet arkadaşlar, Kiraz'ı duydunuz. Keyfi çok yerinde. Kiloş. Şöyle. Ne? Yok, videoyu daha çekmedim. Tamam. Ve video bitiyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dın dın dın.